Faul aşağı, çok güzel. Müthiş hareket.
Abi.
Orta, gol.
Gol! Sportaküs T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve Sportaküs T V kanalında Hristiyan futbolcular, Müslüman futbolcular rövanş karşılaşması pes iki bin yirmi bir rövanş karşılaşması ile birlikteyiz arkadaşlar. İlk maçta ben kazanmıştım Müslüman futbolcular olarak. Hristiyan futbolcular beni aradı. Dedi ki rövanş yapalım. Ben de Roşat'ı çağırdım.
Evet.
Dedim Roşat gel şunu Hristiyanlarla bir maç yapalım.
Aynen beni çağırdı.
Roşat önce dedi ki ben Hristiyanlarda olayım mı falan deyip bizi bir sattı ama sonra ben onu bize tekrardan getirdim arkadaşlar.
Ne var kardeşim ya, Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Yani arkadaşlar neyse, şimdi bizim ilk on birimiz zaten bu şekilde. Roşat yedeklerimiz şunlar. İstediğimiz oyuncu var mı?
Ya kad şimdi kadroyu görünce Hristiyan oldum. Sonra dedim neyse, dinden dedim dönülmez.
Tabii. <laughs> Merih Demiral falan.
İyi de çok çok ofansif ama o da da ofansif, güzel.
Aynen aynen takılalım.
Yok yok, kadroyu iyi. E, yedekten ama alacağız yani maç içerisinde.
Süperstar Roşat on yerse karışmam.
Felaket.
Ve başlama vuruşu Merih Demiral yedek kulübesinde bugün Çağlar Söyüncü ilk on birde, yanında da Koulibaly var arkadaşlar. Napoli'den tanıyacaksınız Koulibaly. O da kendisi Müslüman.
Evet.
Burada arkadaşlar ilk videoda daha önce hep Ron-, yani iki bin on sekizde herkes Ronaldo Müslüman diyordu. Bugün Mbappe Müslüman diyorlar arkadaşlar. Mbappe Müslüman değil. Bunu da söyleyeyim yani.
Evet.
Tamam, Cezayir aslı da var. Bir tane daha aslı bir yeri daha ama o diğer yerden almış.
Ama o, o bir şey değil yani hani.
Ona bakarsan İbrahimovic Bosna Hersek asıllı ama ateist yani.
Yani. Yani Zidane.
Cidden Müslüman.
Müslüman mıydı Zidane?
Müslüman.
Zidane Hristiyan değil mi ya? Ben Müslüman diye biliyorum.
Müslüman.
Ben Müslüman diye biliyorum.
Lan Müslüman. Lan Müslüman işte.
Şey, e, pardon, ben Hristiyan diye biliyordum.
Ben Müslüman diye biliyorum ama bilmiyorum. Araştırmadım ama Müslüman diye biliyorum arkadaşlar. Oğlu var Teofilo. <laughs> Ben de o. Neyse. E, bu maç için skor tahminlerinizi bekliyoruz arkadaşlar yorum kısmına. Kaptanımız Mesut Özil. Onlarda da Cristiano Ronaldo bugün kaptanlık pazubantını almış. Yaş haddinden dolayı Messi'den büyük sonuçta.
Vallahi Haçlı Seferi gibi ya, şuraya bak.
Arkadaşlar deplasmandayız bugün. Bakalım nasıl olacak.
Biliyorsun Haçlı Seferi'ne böyle en klas şövalyeleri falan,
Aa, bir, aha, iki kişi olduğumuz için.
ha, en klas şövalyeleri falan getiriyorlarmış. <laughs> Yemin ediyorum Haçlı Seferi gibi ya, kadroya bak ya.
Aynen. Evet neyse Van Dijk. Arkadaşlar ikimiz aynı takımdayız. Bakalım nasıl oynayacağız. Süperstar'a karşı oynadığımızı belirtmek istiyorum. O yüzden zorlu bir karşılaşma bizi bekliyor.
Çok iyi oynayacaklar, evet.
Her yeri kapatmamız lazım. Bu arada Eden Hazard. Hazard bravo. Mesut'a doğru. Şimdi Mesut'tan Kante. N'Golo Kante. Kaçırdık Benzema'yı. Benzema. Bu arada Benzema Müslüman mı diye soranlar var.
Uf.
Benzema arkadaşlar hatta Fatih Belediyesi'nin iftarına bile katıldı yani. Şaka değil bu. <laughs> Ciddi söylüyorum, iki üç sene önce.
Evet, Benzema Müslüman.
Fatih Belediyesi'nin davetli olsu olarak gelmişti bile yani.
Onu, bil onu bilmiyorum ama Müslüman olduğunu zaten evet.
Ya Ramazan ayında Türkiye'de işi vardı. Fatih Belediyesi'nin iftarına bile katıldı. Zaten o da Cezayirli. Luka Modric. Evet şu anda şu anda arkadaşlar ne oluyor?
Top top sakin sakin, tamam.
Ne oluyor? Kim vuruyor? Bu Handanovic.
Ya uf.
Bravo.
Hadi Handan.
<laughs>
<laughs>
Kaleye döner misin abi lütfen?
<laughs> Aşağı at aşağı.
<laughs> Abi her yeri kapatmışlar. Bu ne?
Boş adam var radarda, görmüyor musun ya? Neyse ben atayım.
Aa. <laughs>
Ben attım. Bir namaz kılmaya çek arkadaş o yüzden. <laughs> O yüzden öyle bir şey düşündüm.
Ey Allah'ım. Adamın at.
Kaçmasın vakti şimdi.
Ben bilmiyorum sanki oraya pas atmayı. Biliyorum böyle olacağını. Koulibaly vur kafa.
Kaleciyle atsaydın. Oo. Hepsi rüküye kalktı. <laughs> Bir anda takım.
<laughs> Mesut bravo geldi, top aldı ya. Erol Bulut defans yapmayı öğretmiş.
<laughs> Öğretmişiz adama.
Lan Modric ne yapıyorsun?
Yok yok hop bırakmam bırakmam.
Messi bravo Koulibaly. Kale kale kale.
Hadi hadi.
Mendy beynini kullanma.
Ah be olmadı.
Beynini kullandı ya. Mendy hocam çok kötü başladık. Adamlar pa- şey pazar ayinine katılıp gelmiş.
Ya hadi hocam ya. Bir dakika hoca ne? Ne hoca? Budist mi? Budist seçseydiniz keşke.
Bu ateist ya hocam.
İnşallah ateist, Budist, Budist falan bir şeydir ya. Garip garip bir dini vardır inşallah.
<laughs> İnşallah. Ne?
Oo, Handanovic yemin ediyorum iman gücüyle geldi ya.
Handanovic kafasıyla kurtardı ha. Bakayım mı? Kafasıyla kurtardı arkadaşlar. Ha yok, ayağıyla.
Yok yok eli canım ya eli.
Eliymiş.
Ne ay
<laughs> Ayağı ne ya? Saçmalıyorum. Evet.
Şu adamda niye çizgi var? Bir şey var onda ha.
Orada en son free kick kullanılmıştı ya o.
Ha ondan. Ben adamın önünde çizgi var.
<laughs> Çağlar bravo. Şimdi sen de Allah aşkına atak.
Çok güzel.
Mendy top istiyor. Nereye?
Ah be adam boştu o ara ama.
Aha bende.
Sen de evet.
Bende Mane.
Tutuyorum adamı. Git at onu. Git at onu. At onu. At onu. At onu. <laughs> Gol gol.
Bu gol gol gol. Hayır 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 hayır. Kayarak niye vurdu? Sen nasıl kaçırdın?
Ne bileyim beklemiyordum o topu ben ya.
Ya kaleci açıldı, aşırtma atayım mı dedim. Sonra bir durakladım ama çok durakladı. Sonra bu nasıl bir vuruş?
Allah Allah bu ne ya? Bu Serhat Serhat Akın vuruşu ya.
Bu nasıl bir vuruş? Ya bunlar eskide kaldı ya. Ya Mendy.
Nasıl bir pas ya? Ayda. Rükü.
Çağlar bravo Çağlar. Yalnız Thiago yine geliyorlar.
Bravo bravo.
Şu ana kadar sadece defans yaptık.
Hadi.
Bir tane de saçma sapan bir gol kaçırdık.
Yavrum benim. Bırakma. Hayır esselamu aleyküm ah.
Oh yana ağlarda. <laughs> Kevin De Bruyne.
Evet neyse ki
Bu Kevin De Bruyne mi? Kevin De Bruyne mu? Ne bu?
De Bruyne diyor mesela şeydeki spiker.
Ha.
Ee, neyse ben bir Benzema'ya göndereyim de. De Bruyne diyor FIFA'daki spiker.
Birazdan ikinci yarıda Dzeko'yu oyuna alacağım ya. Şimdi Ronaldo. Thiago. Thiago'nun pası. Stoperde bir kişi boş kaldı.
Yok yok yok.
Hayır, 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 hayır ya.
Hayır aa.
Bu şans, şans. Lewandowski ilk maçta da iki gol attı. Lewandowski.
Ya orada niye kafasını eğdi hepsi ya?
Ya bilmiyorum ki ya.
Gördün mü bak? üç tane stoperin üzerinden geçti.
Yani bakayım bir daha izleyelim. Yani bu nedir ya? Stoperin biri dışarıda kalmış.
Bak bak görüyor musun?
<laughs> Allah ya ya yediğimiz gole bakar mısınız arkadaşlar?
Tuhaf tuhaf işler ya.
Neyse. Neyse bu golü yememiz bir de bir bakımdan iyi de olmuş olabilir. Belki topu bize bırakırlar ya bir zahmet. Yani inşallah <laughs> ne bileyim oğlum.
Neyse Erol Bulut mu var sandın <laughs> karşıda? Topu bize bırakacak yıldızlarla. Hiç sanmıyorum vallahi. Bak verecekleri de yok. E orada duracak onlar.
Eden hazard. Ya Hayır.
Handan, senden çok şey bekliyorum Handan.
Bravo Handan.
Handan.
Bravo Handan. Mendy. Neredesin? Allah aşkına.
Ya bu bir de bu soldaki Mane değil mi o?
Hani evet.
Ya bir şey yapmıyor. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyor ya.
Alexander Arnold.
Yok yok.
Kafa bizden. Bravo, sakiniz. Şimdi, evet, Muhammed Salah.
Pas atacı.
Atacağım. Bir dakika. Oo, bu ne ya?
Ya işte olmaz öyle olmaz. İkili mücadeleye girme onlarla.
Evet, saçmalıyorlar şu an. Hadi. Bravo, baskı kurduk, aldık bu topu.
Sonuç.
Aldık aldık.
Evet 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 aşağı. Ona değil diğerine be.
Ben ona değil ya. Vallahi ona attım ya.
Diğerine be.
Ona attım. Zaten ona attım ya. Oyuncu değişikliklerimiz arkadaşlar. Hadi çocuklar.
Ya aynen çıkın çıkın.
Hadi bismillah. Dzeko demin namaz kıldı arkadaşlar. O.
Aynen Dzeko yerlerinde var. Onlar kontrol etsinler abdestlerini. Evet. İndirirsin, bir şey yaparsın, vurursun. Oha, tekme attı.
Oo.
Evet, bravo.
Hocam hiç ya ne var ya?
Kendi adamına da vurdu birebir.
<laughs>
Olmuyor mu öyle? Gel diyor.
Hocam ayıp ediyor ya. Bakabilir miyim? Ya ya.
Neyse iyi yaptın ama iyi iyi. O, o gerekiyor.
Aynen. Kart vermedi değil mi? Güzel. Ronaldo uzun içeriye gönderdi. Şimdi kafa bizden ama yani ikili mücadelelerde aklımızı alıyorlar ya.
Evet öyle bir sorunumuz oldu. Oo. O bırakmam.
Ya Mendy.
Mendy. Mendy.
Lewandowski. Ay bu adamı tutamıyoruz.
Faul aşağı çok güzel. Müthiş hareket.
Abi.
Orta. Gol.
Gol!
Be.
Aa! Nasıl?
Yemin ediyorum adamı camiye gönderdim orada ya.
Nasıl kaçar?
Hristiyan'ı camiye gönderdim bak.
<laughs> Oo, Dzeko, Dzeko yalnız ha.
<laughs> Adam yanlışlıkla ah be ya.
Yani Dzeko kafa toplarında iyi.
Aynen. Bol bol orta yapmamız lazım.
Evet. Sen öyle camiye göndermeye devam et.
Vallahi adam da şaşırdı. Kilise yerine camiye gitti.
Bu arada ben de gittim orada yani hiç beklemediğim için.
Açacaksın işte. Oo. Vallahi dal bir şey.
<laughs> Dalın!
<laughs> Çok güzel dalın.
Alexandro. Alexandro. Ya hocam. Del Piero.
Ulan seni var ya.
Ne? Lan senin dolma bıçağıyla oyarım hakeme.
Ulan. Dalıyoruz abi, ne yapayım?
Ne? Ba
Daldım vallahi ben, ondan oldu. Ah be, aşağıdaki daha boşmuş.
of.
Acele etmeseydin.
Dzeko indir. Ya Dzeko. Allah'ım ya ne kadar bal. Aha.
Lan müdahale ettim ama pas mı oldu? Ne oldu o ya? Evet çıkalım artık. Gelir mi?
Hayır.
Ah be, ah be, ah be. Tam da istediğim gibi gidiyordu ya top.
Ya Ramos'a bak ya. Ayıp. Lan eyvah.
Of ya. Yok, yok. Bak atmayın. Dışarıda IŞİD bekliyor.
Oh.
<laughs>
Oh.
Ben diyeyim stadın dışında var yani. <laughs> Maçın skorunu bekliyor. <laughs> Ya Dzeko niye dönmedi ki o? Ben anlamadım ya.
Hemen verseydin aslında.
Hemen işte dönmemişti. Bak dönmeyince öyle atıyor. Eyvah eyvah. Handan offside. Offside ya. Of Handan be.
Kaleci bravo Handan. Handanovic bravo.
Hamle lazım mı sence?
Vallahi olabilir de.
Adam boş aşağıda ya. Gider mi? Gitti. Iıı, ya Mesut niye öyle koşuyorsun ya?
Aa! Hocam yok olsa. <laughs> Mesut yoruldu.
Aşağı attım. Nereye attım Mesut? Gördün mü? Bak bunu attım.
Hocam gol lazım.
Ya var mı hamle?
Var var.
Yok. Aşağı. Çok güzel. Koulibaly mi? Ne alaka?
Ya Heder'i aldım, takımı bu gelmiş. <laughs>
Ya sen niye geliyorsun Koulibaly ya? Aa, vallahi top çeviriyorlar ha.
Eyvah. Yapma.
Daldım ama Handan'a gitti. <laughs> Ya Koulibaly yüzünden ne işi var o adamın orada ya?
Bilmiyorum ki bu ne ya. Hocam ya.
Dzeko o golü atacak.
Allah Dzeko o golü atacaktın ha.
Atacaktın abi.
Yani var ya. Ha bu arada Handanovic bugün iyiydi yani.
İyiydi iyiydi evet.
Neymar oyuna giriyor. Sonradan Neymar sokuyor adam oyuna.
Gösteri maçını çevirecek herhalde.
Bu ne ya?
Faul.
Hocam abi ben yapsam aynısını veriyorsun.
Ee, vermiyor. Ya bu kesin Hristiyan bu adam ya. Şey falan değil ya.
E bari üç yemeyelim. Penaltı mı?
Ne oldu?
Penaltı diyor. Ne oldu?
Kime penaltı ya?
Ne oldu? Hocam ne oldu hocam? Hocam sen daldın mı?
Ne oldu ya? Hadi bırak git işine ya. Ben da kaydım ama adam yok orada.
Bakalım. O alakası yok.
Abi yok adam <laughs> abi ya.
Hoca, hocam.
Ya bırak bu işleri ya.
Gel lan Ronaldo. Gel lan.
Ulan Ronaldo. Kim sana, kim buna Müslüman diyor ya? Hanginiz diyor oğlum buna Müslüman? Düşman düşman.
Vallahi arkadaşlar çok da iyi saldırdık ama yani olmadı ya. Bir rövanş daha isterim ben bundan ya.
Maçın hakkı üç sıfır da değil zaten.
Evet.
Yani bakıldığı zaman.
Yani ama arkadaşlar o kadar zorladılar ki ya Dzeko kafa vuruşu kırılma anıydı ya.
Kesinlikle evet. O, o an gerçekten
Adama dokun yani yan yana gelemiyoruz adamlarla ya. Ağzını
vallahi çok iyi oldu ya.
<laughs> İman gücüyle vurdum ama olmadı ya.
Ya.
Tüh. E üç sıfır nedir ya?
İlk maçı onlar yendi. Şey, ilk maçı ben yendim. İkinci maçı onlar yendi. İsterseniz rövanş, yani final yapabiliriz arkadaşlar pes iki bin yirmi birde. Ee, çünkü bu böyle bitmemeli. Ya bu maçın hakkı ya üç sıfır değildi. Onu söyleyeyim. Bak belki yenmek hakları olabilir. İyi oynamış olabilirler ama bence maçın hakkı bu değildi. Ee, ama tabii ki de atamayana atarlar. Ya biz de tuttuk ya. Bak Dzeko kaçırdı. Mane kaçırdı.
Evet evet evet.
Yani olmayacak goller kaçırdık.
Ee, net bir iki tane var yani. Onları atsak kafa kafaya olacak. bir bir olacak. Yani ama böyle tabii koptu. Sonra takımı ileri alınca Koulibaly ileri çıkınca gol yiyorsun. Tamam, bir dahakine artık biz de bir sefer düzen. Selahattin Eyyubi'yi getirin. <laughs> Biz de bir sefer düzenleyeceğiz.
Aynen arkadaşlar. Ee, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Gönül isterdi ki bu maçı yenerek kapatalım. Ancak yenemedik. E, yeni video çekmek de bizim huyumuz değildir arkadaşlar. Yenene kadar video çekme huyumuz yok. Ee, ne o neyse onu yayınlıyoruz biliyorsunuz. Yani bizim kanal bu şekilde. O yüzden de e, Hristiyan futbolcuları tebrik ediyoruz. Bizim Hristiyan takipçilerimiz de var arkadaşlar. Yani Rum.
Benim Hristiyan arkadaşlarım da var.
<laughs>
<laughs> Yani öyle şey değiliz yani. Düşman falan.
Aynen. O yüzden de arkadaşlar üç sıfır için tebrik ediyorum.
<laughs>
Ancak yüz elli beğeni gelince arkadaşlar ne yapacağız? Final karşılaşması. yüz elli beğeni geldikten sonra beni uyandırın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Evet.
Olur ya belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Roşat'a geldiği için teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Eyvallah.
Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao.
Vur. Gol be. Gol be.
Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar.
Ya ne kadar saçma ya.
Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.